Merhaba. Bu şimdi son videomuz. Ee, bebeğimizi dikeceğiz, giydireceğiz ve son halini beraber göreceğiz. Şimdi ben bir tane kolunu dikmiştim. Sizinle beraber bir diğer kolunu dikeceğim. Ben iğnemi, goblen iğnemi, ıı, ipimi geçirdim. Kolumu dikeceğim ipimi. bir, iki, üç, dört, beşinci sırama dikiyorum. Şöyle hizalıyoruz diğeriyle beraber. Benim kedilerim vardı. <laughs> Yanımda arkadaşlık yapıyorlar kedi. Biraz yavaş dikiyorum çünkü ben dikişi hiç bilmiyorum. Sadece bebekleri dikebiliyorum. <laughs> Bebeğimizi dikelim. Son halini ben de çok merak ediyorum. Böyle çok güzel oldu. Böyle tepeden çıkartıyoruz. Sıkı bir şekilde. Sonra onu içeriye katıyoruz. Katacağız yani. Pis iyi. Hı. İşi gücü yaramazlık. <laughs> Orada diğer iplerimle oynuyor. Pisi pisi. Neyse biz işimize bakalım. Böyle. Şimdi bunu kenara bırakıyorum. Şimdi saçı dikeceğim.
Sonrasında da e, kafamızı bedene dikeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Böyle. Yüzünü istediğiniz gibi şekillendirebilirsiniz. Bunu çilli bir bebekle yapabilirsiniz. Dudak, burun olarak da saçını dikelim. Ben iğnemi ipimi getirdim. Geçirdim. Ee, şimdi bunun ortasına bu şekilde bir delik oldu. Yani delik oldu derken bunu halka şekli vererek yaptık. Kafayı tam oturtabilmek için. Bunu bu şekilde tam ortada koyuyorum. Sonra dikiyorum. Sonra kakülleri aşağıya kadar indirip alnına getireceğiz. Alnına kadar getireceğiz. İsterseniz kıvır kıvır böyle de kalabilir. Önce bir saçımızı sabitleyelim. Bunu bu şekilde yavaş yavaş sabitliyoruz. Şimdi saçlarda aa, böyle olunca birazcık karışıyor. Bu şekilde tam ortalayıp sabitliyoruz. Sabitleyince sıra sonunda görüşelim. Şimdi ben bir tane kakülünü sabitledim. Diğerini de sabitlerken size göstereyim. Bu şekilde alttan giriyoruz. Dikişimiz belli olmayacak şekilde bu şekilde yapıyoruz. Bir tane atlıyoruz. Buradan çıkıyoruz. Bu şekilde yapıyoruz ki şapkanın altında daha düzgün dursunlar. Bu şekilde dağınık olabilir. Üçüncüyü de yapalım.
Bunu da bu şekilde sabitleyelim. Saç sabitlemek çok zor bir şey değil. Gördüğünüz gibi çok kolay. Bu şekilde kaküllerini sabitleyip en sonunda görüşelim. Şimdi bebeğin burnuna yapacağız. İki gözün tam ortasına dikilecek. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle dört ile altı arasına bir sıra aşağısına burun yapıyoruz. Bir dakika. Bunu alttan girmemiz lazım. Alttan giriyoruz. Kafayı dikmeden önce bunu yapalım ki daha güzel olsun. Böyle tam ortaya denk getirin. Böyle birkaç kez karşıya geçmeniz yeterli olacaktır. İşte burun. Alttan çıkıyoruz. Ve bu kadar. Bu ipi de içine katıyoruz. Hemen ilmeği kaybettik. Şimdi dudağını yapmaya geldi sıra. Şimdi ben dudak rengini her zaman kırmızı ya da pembe tonlarında tercih ediyorum. Burnun iki sıra aşağısına yapmamız yeterli olacaktır.
Şöyle, şöyle bir sıra altı, bir sıra yanı olursa şöyle alttan giriyoruz. Bu şekilde çıkartıyoruz. Şimdi bütün ifadesi değişecek. Çok tatlış bir bebek oldu. <laughs> Şimdi şöyle yapıyoruz tekrar. Şimdi buradan tekrar giriyoruz. <laughs> Kedim geldi. İşte bu kadar. Kırmızı ipimizi kopartıyoruz. Sıra geldi bu tatlış bebeğimizin boynunu dikmeye. Bu kabloyu içine geçiriyoruz ki daha sonra boynu oynamasın diye. Kabloyu yerine yerleştirin. Geliyorum. Şimdi sıra geldi bebeğimizin boynunu dikmeye. Kabloyu geçirdim ben. Ay. Şimdi ben iğneyi ipliğimi geçirdim. Daha önce uzun bir iplik bırakmıştık bebeğimizin boynunda. Bu şekilde dengeliyoruz. Başlıyoruz dikmeye.
Bu şekilde sıra başına kadar devam ediyoruz. Bu şekilde olacak. Sıra başına kadar devam ediyoruz. Şimdi sıra geldi bebeğin e, askısını dikmeye. Şimdi dikiyoruz. Pırpırları şöyle dışa gelecek şekilde yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Aralarında on tane ilmek olacak şekilde dikeceğiz. Şöyle içten şey yapalım. Ben bunun bir tanesini dikmiştim zaten. Şimdi ikinciyi dikiyorum sizinle beraber.
Buraya bir düğüm atalım. Bu kadar yeterli. Şunu kesiyorum. Şimdi aralarında tekrar on ilmek boşluk bırakıyoruz. on tane olacak şekilde. Bütün işlem bu kadardı. Şimdi bebeğimize giydirme vakti. <laughs> En güzel, en keyifli tarafı da bu. Bebeğimize giydiriyoruz. Bakalım nasıl olacak.
Bebeğimiz artık hazır. İsmini siz koyun. Şimdiden yaptıysanız elinize sağlık.